Bütün zulmü, zalimleri ve bu sistemi lanetliyorum. Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem.
Halis Bayancuk hakkında iki bin yedi yılından bu yana altı farklı ağır ceza mahkemesince belirli periyotlarla birbirinin kopyası niteliğinde yargılamalar yapıldı. Bu yargılamaların neticesinde ise Bayancuk'a toplamda otuz yedi buçuk yıl mahkumiyet verildi. Karar yargılaması ise tam bir hukuk trajedisi olarak tarihe geçti ve Bayancuk üç ayrı davada üç örgütten suçlanarak cezaya mahkum edildi. Bakırköy on altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nde duruşmaya tutuklu sanık Halis Bayancuk ses ve görüntü bilişim sistemi aracılığıyla bağlandı. Sanık Bayancuk'un avukatları da duruşmada hazır bulundu. Tutuklu sanık Bayancuk savunmasında silahlı terör örgütü olduğuna dair somut delillerin olmadığını ve bu şekilde etiket yapıştırıldığını öne sürerek siz de fanisiniz, hükümler de fani, herkes eylemlerinden Allah'a hesap verecek. Siz vereceğiniz hükümlerle kendinizi de yargılayacaksınız. Benim için bir şey ifade etmiyor, dedi.
Kabe'nin Rabbi olan Allah'a yemin ediyorum ki, dünya kafirlerini razı etmek için Müslümanların evlerini sabah beşte basarsanız, Müslümanların haremini çiğnerseniz, Müslümanlara zarar verirseniz, mazlumun ahıyla Allah'ın arasında perde yoktur. Biz her gece üçte semaya ellerimizi kaldırıp sizi Allah'a şikayet ediyoruz. Sizi Allah'a şikayet ediyoruz.
وقلبي موجع طرفي كسير.